11. Sınıf temel düzey matematik dersiyle ilgili konu anlatımına devam ediyoruz. Örnek sorular çözüyorduk. Örnek 7'yi çözelim. Fn dizimiz var. 2n-1 bölü 2n artı 1 şeklinde verilmiş. Dizisinin ilk 7 terimlerin çarpımı nedir? Birinci terim bulalım. Birinci terim n yerine 1 için F1'i bulalım. N yerine 1 gelecek. 2 kere 1 2. 1 çıkarsa 1 yaptı. 2 kere 1 2. 1 ekledik. 3 yaptı. İkinci terimi bulalım. N2 için F2'yi bulalım. 2 kere 2 4. 1 çıkarsa 3. Bölü 2 kere 2 4. 1 daha 5. Üçüncü terim N3 için 3 kere 2 6, 1 çıkarsa 5. Paydayı bulalım. 2 kere 3 6, 1 daha 7. Nasıl gidiyor terimlerimiz? 1 bölü 3, 3 bölü 5, 5 bölü 7 tek sayılar olarak devam ediyor. Nasıl devam ediyormuş? Tek sayılar olarak devam ediyor. Aralarında iki fark olan tek sayılar. Payı 1, 3, 5, 7, 9 gidecek. Paydası ise 3, 5, 7, 9. Paydası payından 2 önde bu şekilde devam edecek. Dördüncü terimi ben direkt yazacağım artık. Hesaplamadan. 5'i 2 artıracağım, 7 yapacak. Paydayı da 7'yi 2 artıracağım, 9 yapacak. Bu şekilde bir dizi halinde gidiyor. Beşinci terimi de yazayım. N5 için F5'imiz. Bunu da hesaplamayacağım. 7 2 artır 9. 9'u 2 artır 11. Altıncı terimi de yazalım.
N6 için 9'u 2 artı 11, 11'i 2 artı 13. F6'mız 9'u 2 artırdık 11. Payda 2 artırdık 13. 7. terimimiz N7 için 11 2 artır 13. Payda 13 2 artır 15. Şimdi bizden bunların çarpımını istiyor. Yani F1, F2'yi nokta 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 F7'yi çarp diyor bana. Çarpalım. F1'i 1 bölü 3 bulduk. F2 3 bölü 5. F3'ü 5 bölü 7. Sonra 7 bölü 9. Sonra 9 bölü 11. 11 bölü 13. 13 bölü 15. Bunlar birbirine sadeleşecek. Nasıl sadeleşecek? Çapraz halde. Soldan sağa doğru çapraz halde sadeleşecek. 3'ler gidecek. 5'ler gidecek, 7'ler gidecek, 9'lar gidecek, 11'ler gidecek, 13'ler gidecek. Dolayısıyla pay kısmında 1, payda da 15 kalacak. Nasıl sadeleşiyormuş? Çapraz. Pay kısmında 1, payda da 15 kalıyor. Örnek 8. Fn dizisi verilmiş. 2n artı 30 bölü n artı 5 dizisinin kaçıncı terimi 4'e eşittir? Yani biz n yerine kaç yazdığımızda sonuç Bunun sonucu 4 olacakmış. N yerine 1 yazarsak birinci terim, 2 yazarsak ikinci terim, 5 yazarsak beşinci terim. N'i bulacağız biz buradan. Buradan içler dışlar çarpımı yapacağız. 4'ün gizli paydası 1, onu yazacağız. Şimdi çapraz çarpımları alalım. 1 ile 2n artı 30'u çarpacağım. 1 çarpı 2n artı 30. Sonra 4 ile n artı 5'i çarpacağım. Parantez içerisinde yazdığım için hepsini çarpacağım. O yüzden parantez içerisinde yazıyorum. 1 ile çarpmak sonucu değiştirmeyecek. 4 ile n'i çarptım 4n. 4 ile 5'i çarptım 20. İkisini de çarpmak zorundayım. Sonra n'leri bu tarafa alalım, sağ tarafa. Artı 2n buraya eksi 2n olarak geçecek. 4n eksi 2n. Artı 20 bu tarafa eksi 20 olarak geçecek. 30 eksi 20. 30'dan 20 çıkarsa 10 kalacak. 2n, 4n'den 2n çıkarsa 2n kalacak. 2'yi neyle çarparsam 10 yapar? 5. Demek ki n neymiş? 5. Yani n yerine 5 yazdığımda sonuç ne yapıyormuş? 4 yapıyormuş. Kontrol edelim. N5. O zaman n5 yazarsam bu 5. terim oluyor. 5. terim. Acaba 4 yapacak mı 5. terim? F5'i bulacağım fonksiyonda. 2 çarpı 5 artı 30. N yerine 5 yazıyorum. 5 artı 5. Önce çarpma yapıyorum. 2 kere 5'in 30. Pardon, 2 kere 5'in 10. 30 daha 40. 5 artı 5 de 10. Bunları böldüğüm zaman sonuç ne yapıyormuş? 4 yapıyor. Yani 5. terim ne yapıyormuş? 4 yapıyormuş.
Örnek 9. Fn dizisi vermiş. N faktöriyel eksi 120 bölü n artı 2 dizisinin ilk 10 çarpımı kaçtır? Şimdi bir iki terim bulalım. Aradaki bir terimin sonra 0 olduğunu göstereceğiz. Bir terim 0 olunca bunların çarpımı da zaten 0 yapacak. Önce birkaç tane terim bulalım. 1 için, yani birinci terim. 1 için birinci terim oluyor F1. 1 faktöriyel eksi 120 bölü 1 artı 2. 1 faktöriyel 1 yapar. 1 ile 2 toplarsak 3 yapar. 1 eksi 120 eksi 119 bölü 3 yapacak. Sonra 2'yi bulmayacağım. 2'ye es geçeyim. 3'ü bulayım. N2 için yazmıyorum. Onu siz yazın. 3 için bulayım. F3 3 faktöriyel eksi 120 bölü 3 artı 2. 3 faktöriyel 6 yapıyor. 6 eksi 120 bölü 5. 6 eksi 120 eksi 114 bölü 5. 4 için bulmayacağım. 5 için bulacağım. 4'ü siz bulursunuz. 5 bizim için önemli. 5. terimi bulalım. 5 faktöriyel eksi 120 bölü 5 artı n yerine 5 geldi 2. 5 faktöriyel 120 yapıyor. Eksi 120 bölü 7. 120'den 120 çıkarsa 0 bölü 7. 0'ı 7'ye bölersem 0. 0 buldum. Çarpma işlemi yapacağım. Çarpma işleminde 0 zaten sonucu neye götürecek? 0'a götürecek. Artık diğerlerini bulmama gerek yok. N 10 için bulmama gerek yok artık.
O zaman bunları çarptığımda, değerlerini çarptığımda sonuç ne olacak? Arada bir tane 0 olduğu için sonuç 0 olacak. Yani benden ne istemişti? F1'i çarp, F2'yi çarp, nokta nokta F10. Bunun değerini bul demişti. F1 bulmamıza gerek yok. F2'yi de gerek yok. F3 gerek yok. F4 bulmamıza gerek yok. F5 nokta nokta F10. F5'in ne olduğunu ben biliyorum. 0 olduğunu biliyorum. 0 olduğu için çarpımın sonucunu neye götürecek? 0'a götürecek. F5 0 olduğu için çarpımın sonucu ne olacakmış? 0 olacakmış. F5 ne bulmuştuk biz? 0 bulmuştuk. Dolayısıyla bu çarpımı neye götürecek? 0'a götürecek. 10. örneğimiz Fn dizimiz verilmiş. N 5'ten küçükken n artı 2'yi kullanacaksın diyor. N 5'e eşit 5'ten büyükken n eksi 1'i kullanacaksın diyor. N3 için 3. terim 3 5'ten küçük, o zaman yukarıyı kullanacağım. Yukarıda 3 yazıyorum. 3 artı 2'den sonuç 5. F6 için yani yazacağım 6. terim. Bunun için hangisini kullanacağım ona bakacağım. Bunun için 6 5'ten büyük olduğu için aşağıyı kullanmak zorundayım. 2n eksi 1, o zaman n yerine 6 yazacağım. 2 çarpı 6 eksi 1. Önce çarpma 12. Sonra 1 çıkaracağım 11. Sonra bu ikisini topla diyor bana. F3 ile F6'yı topla diyor. 5 artı 11'den eşittir 16 yapacak.
11. sorumuz, örneğimiz. Fn dizisi n tek sayı olduğunda n artı 1'i kullan diyor. N çift sayı olduğunda eksi n artı 1'i kullan diyor. O zaman tek sayılar için yazalım. Nasıl bir şey çıkacak? Nereye kadar? İlk 20 terim. Yani F1'i bulalım bakalım tek için. 1 yazdığımda sonuç 1 artı 1'den 2. Sonra 3'ü bulalım. 3 yazdığımda sonuç 4. Sonra 5'i bulalım. 5 yazdığımda sonuç 6. Nokta nokta 20'den önceki tek sayımız 19. 19 yazdığımda sonuç 20 olacak. Şimdi çift sayılar için yapalım. 2 için aşağıya kullanacağım. 2 yazdığımda eksi 2 artı 1'den eksi 1 gelecek. 4 için 4 yazarsam eksi 4 artı 1'den eksi 3 gelecek. 5 için pardon 4 çift sayımız 6. 6 yazarsam eksi 6 artı 1'den eksi 5 gelecek. Nokta nokta nokta. 20 yazarsam eksi 20 artı 1'den eksi 19 gelecek. Şimdi bakalım. Bunları alt alta toplayalım bakalım karşımıza ne çıkacak. O zaman F1 artı F2 artı nokta nokta F3 F4 nokta F19 F20 diyelim. Hepsinin toplamını sol tarafı topladım.
2 ile eksi 1'i toplarsam 1 yaptı. 4 ile eksi 3'ü toplarsam yine 1 yaptı. 6 ile eksi 5'i toplarsam yine 1 yaptı. Nokta nokta nokta. 19 ile 20'yi toplarsam yine 1 yaptı. Hep 1 yapıyor. İkili gruplar. Kaç tane ikili grup var? 10 tane ikili grup var. Neden? 1'den 20'ye kadar 20 sayı. Bunların yarısı tek, yarısı çift. Yarısı F1, F3, F5, F7 10 tane. Yarısı da F2, F4 nokta nokta F20 olacak. 10'u yukarıda, 10'u aşağıda. Grup olarak topladığımda 10 tane terim yapacak. Birden 1, 1, 1, 10 tane 1 ne yapar? 10 yapar.